Burak Özçivit'in adeta aşık Rus kadınları ya. Adamı bir rahat bırakmıyorlar. Ne kadar tezahürat, ne kadar alkış, etrafında toplanıyorlar filan. Geçtiğimiz yaz, geçtiğimiz kış da gitmişti oraya, değil mi? Nasıl bir şey ya? Bu ne sevgi Burak Özçivit'in kadınların gösterdiği. Ya Fahriye Evcen de her seferinde yolluyor Rusya'ya. Bir Petersburg'a, St. Petersburg'a gidiyor Burak. Bir Moskova'ya gidiyor, bir Kazan'a gidiyor. Kazakistan'ın baş şehrine gidiyor. Bir Taşkent'e gidiyor, Özbekistan'a. O coğrafyada kadınlar Burak Özçivit'i nasıl çok seviyorlar, nasıl seviyorlar. Aman Allah'ım ya. Hiç kıskanmıyor mu Fahriye Evcen? Ne dersiniz? Kadınlar kıskanmaz mı? Yani kadınlar çalışkan kocalarına, eve para getiren, çok para getiren kocalarını serbest bırakırken, yani yuvamıza para getirsin de gitsin işini yapıyor. Benim kocam beni aldatmaz. Kadınlar benim kocam olduğunu bildikleri için ona bir şey yapmazlar. Ben Fahriye Evcen'im.